Zenginler daha zengin ve niye zengin? 500 kişinin serveti 10 trilyon doların üstünde arkadaşlar. Oturup ağlayabiliriz hep beraber. Bunun niye böyle olduğunu daha önce defaatle konuştuk ama teknoloji milyarderlerinin kazancı toplamda 903 milyar dolarla öne çıkarken Trump'ın seçim zaferiyle hükümette yer alan Musk'ın serveti 400 milyar doların üzerine çıkıyor. Arkadaşlar bakın, sadece özür dilerim, Elon Musk'ın serveti 400 milyar doların üzerinde. Ya adamlar parayı öyle bir çekiyorlar ki yukarı <laughs> aşağı inemiyor bir türlü ya para. İnanılmaz. Yapısal reform olmadan biraz kaba bir yorum olmuş ama haksız da diyemeyeceğim. Devam edelim. Dünyanın en zengin 500 kişisinin serveti birçok ülkenin ekonomisinden daha büyük oldu. Amerika'da teknoloji hisselerinde görülen güçlü yükseliş dünyanın en zenginlerini daha da zengin hale getirirken Larry Ellison, Jeff Bezos, Michael Dell, Larry Page, bunların hepsi teknoloji yatırımcısı. Sergey Brin de servetlerini büyüttü. Sadece 8 teknoloji devi bu yıl 600 milyar dolardan fazla kazandı. Bloomberg Milyarderler Endeksindeki en zengin 500 kişi arasında 1,5 trilyon dolarlık artışın %43'ü teknoloji devlerinden geldi. Demek ki neymiş? Türkiye Osmanlı'daki Lale Devri'nde yaşadığı, hani bu teknolojiyi kaçırdı ama matbaayı biz aslında bulmuştuk falan diye Türkiye kaçırdığı teknolojiyle demek ki büyük bedeller ödeyecek arkadaşlar önümüzdeki yıllarda. Yani siz enflasyonu bugün düşürseniz bile biz bu teknoloji devleriyle mücadele edemeyiz. Adamın sadece bir tanesinin serveti bizim ülke kadar ya. Yani o fıkra bu kadar, oturup ağlayabiliriz. Yani Elon Musk'ın sadece. Anlatabiliyor muyum? Devam edeyim. Biraz daha acıklı geliyor bana. Trump desteği Musk'ın servetine servet kattı ama Musk'ın da desteği Trump'a iktidar kattı. Yani inanılmaz bir şey var aralarında. İttifak var yani. Liberaller üstü. Hani artık ne şey derseniz ittifakı. Liberaller adına. Musk'ın yeni seçilen başkanla yakın ilişkisi, bu arada yılbaşını bile beraber kutladı adamlar. Hiç ayrılmıyorlar. Yani magacılar bile Elon Musk'ı artık en sonunda dışlamak için ne yapacaklar bilmiyorum. SpaceX, xAI dahil olmak üzere şirketlerin değerinin artmasına yardımcı oldu. Bu servetini yılbaşından bu yana 213 milyar dolar arttırarak benzeri görülmemiş bir şekilde 442,1 milyar dolara çıkardı. 17 Aralık'ta kendisiyle Bezos arasındaki 237 milyar dolarlık fark Bloomberg'ün servet endeksinde birinci ve ikinci sıradaki isimler arasında kaydedilen en büyük farktı. Dünyanın en zenginleri borsada gözlenen beklentileri alt üst eden yükselişten de faydalanıyor. S&P 500 endeksi Musk'ın Tesla'yı, Zuckerberg'ün Meta Platform ve Huang'ın Nvidia'yı geçtiğimiz yıl %24 değer kazanınca zaten adamlar uçuyorlar. Tabii bir de Trump'ın zaferi kriptolara da yarıyor arkadaşlar. Dijital varlıklarda da Bitcoin ilk kez 100 bin doların, bin lira diyorum, üzerini görmüştü. Şimdi milyarderler endeksi tarafından takip edilen servetlerin toplam değeri pazartesi kapanışında düşün 9.8 trilyon dolardı ve Noel sonrası satış dalgasının ardından 11 Aralık'ta ulaşılan 10.1 trilyon dolarlık zirveden biraz geri çekildi. Dünya Bankası tarafından derlenen verilere göre en zenginlerin servetleri geçen yıl Almanya, Japonya ve Avustralya'nın toplam gayri safi yurt içi hasılalarına benzer büyüklükte oldu. Ve buna da şöyle diyebiliriz, hani anam anam diyeyim ben sağa. Valla Trump'ın gelişiyle Bitcoin 100 bini 150 bini görür mü 2025'te? Görebilir. Çok enteresan. Dogecoin biliyorsunuz Elon Musk'ın. Musk dün Cybertruck için bile reklam yaptı. Cybertruck olmasa patlamanın etkisi daha büyük olurdu diyor demiş. Bitcoin'i olan iyi kazandı bu sene. Valla doğru, birkaç senedir de şey çekiyorlardı. Bahar'cığım bir yudum daha iç istersen demiş. Valla arkadaşlar o giden ses artık düzelmiyor kolay kolay. Artık böyle gideceğiz, ne yapalım. Elon bir tanedir demiş. Liboşlara karşı bizim Elon. Valla düşün dünya ya, ne büyük paralar arkadaşlar ya, bizim ülke, bizim bütçeden büyük ya bu adamların 500 kişi. Yani bizim ülkeyi komple dışarıya alalım. <laughs> Bu 500 kişiyi Türkiye'ye koyalım. Ya daha büyük, anlatabiliyor muyum? Ya 500 kişi 80 hadi 90 milyondan nasıl daha büyüktür? Aha da böyle. Ülke ister misiniz diye. Valla şaka gibi ya. Şaka gibi değil, gerçek yani. Gerçekler acıdır. Financial Times'tan, bu da hiçbir yerde okumadığınız, duymadığınız, belki de Financial Times'ı okumuyorsanız okumadığınız diyeyim, bir haber geliyor size. Cevdet Yılmaz, böyle biraz Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı biliyorsunuz. Bu arada ikinci bir Cumhurbaşkanı kulisi var. Yani ikinci bir Cumhurbaşkanı yardımcısı daha doğrusu atayacaklar diye. O da sözde meclisten sorumlu olacakmış. Böyle bir kulis bilgisi var. Doğru mudur değil midir bilmiyorum. Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Bu haberse biraz Financial Times'ın yaptığı, yani hani sanki Erdoğan'ın kulağına fısıldayan adam tadında bir haber yapmış Financial Times. Demiş ki Cevdet Yılmaz için finansal ortodoksluğu dönüş yönetiminde çok önemli bir sahne arkası rolü oynadı. Yani aslında sadece Mehmet Şimşek'in programının etkili olmasından ziyade Cevdet Yılmaz'ın oynadığı rol bu programın Erdoğan nezdinde hani sarayla meclis arasında kurduğu dengenin ve Yılmaz'ın kritik, kilit daha doğrusu rolünden bahsetmiş. İşte biraz Cevdet Yılmaz güzellemesi yapmış Financial Times. Niye böyle bir şey yapmış bilmiyorum. Şöyle bir şey mesela paylaşayım.
İşte diyor ki mesela 1967'de Bingöl ilinde doğdu. Cumhurbaşkanı yardımcısı olunca işte Bingöl'de kutlamalar yapıldı. İşte Yılmaz doktora yaptı, şöyle yaptı, böyle yaptı falan diye. Herhalde bir finans kuruluşuyla böyle bir şeyi belki de Cevdet Yılmaz görüştü, bilmiyorum. Financial Times biraz tabii öyle haberler yapar. Diyor ki hükümetin KDV ve benzin vergilerindeki artışları içeren talebi soğutma politikaları ve 2025 için asgari ücreti yalnızca %30 arttırma kararı Wall Street bankalarından, derecelendirme kuruluşlarından ve AB ve IMF gibi uluslararası kurumlardan alkış aldı. Ama içeride Türk halkından alkış aldı mı? Hayır. Ancak haneler üzerinde de baskı yarattılar. Bu yaz Ankara merkezli Metropol tarafından ankete katılan her 5 Türk sakinden birinden azı Şimşek'i onayladıklarını söyledi. Ankara merkezli bir taksi şoförü Financial Times'a verdiği demeçte kimse ona güvenmiyor dedi. Öyle demiş. Burada merkez başkanı ile çalışarak bu kadar uzun süre hayatta kalan çok az kişiden biri olan Yılmaz çok önemli bir rol oynayabilir. Yine de Türk seçmenler için ekonomik acı oyalanırken analistler Erdoğan'ın reformları olan sabrının sonsuz olmayacağı konusunda uyarıyor. Erdoğan'ın yani her an hani bu politikalar konusunda işte yeter, yeter be, hani yeter be hani diyebilecek noktaya da gelebileceğine şart düşmüşler. Batı bizi övüyor mu? Valla bizi çok övmemiş, Cevdet Yılmaz'ı övmüş, rolünü kritik bulmuş. Bize de demiş ki valla hayırlısı be demiş. Neydi o meşhur söz? İnş canım ya, hani vardı ya meşhur, inş canım ya demiş bize de anlayacağınız. Bir EYT'li olarak tek düşüncem yarın saat 10'da açıklanacak TÜİK verileri ve emekli aylığı ne kadar olacağı. Siz trilyon dolarlardan olanlardan bahsediyorsunuz. Biz de 3 kuruşa nasıl alacağız diye kara kara düşünüyoruz. Soso, sevgili Soso, isyanını anlıyorum, hezeyanını anlıyorum, görüyorum daha doğrusu. Senin kadar elbette anlayamam, duyuyorum. En azından onu dile getirebilirim. Fakat şunu da anlamak lazım. İşte düşünün halimizi. Biz 3 kuruştan konuşurken, biz değil yani sadece ülke 3 kuruştan bahsederken millet 500 kişi, yani 10 küsür trilyon doların hakimi ve teknoloji devleri, adamlar ülkeyi uçuruyor. Sadece kendileri uçmuyor, ülkeyi de uçuruyorlar. Bize gelmiş ne konuşuyoruz? Böyle küçük komünist böyle kalmış bir ülke gibi yokluktan sürekli dem vuruyoruz. Ben de diyorum ki bakın biz almadığımız ne bir teknoloji transferi yapabildik ülkeye şu ana kadar, ne de bir teknoloji konusunda bazı alanların dışında işte İHA'lar, SİHA'lar vesaire onların dışında ilerleyebildik. Bunun bedelini de ödeyeceğiz diyorum.